CELCELÛTİYE duası Cebrail aleyhisselam tarafından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e indirilmiş, Hazreti Ali radıyallahu anhum tarafından kaleme almış, El-Alim sıfatı ile bir zati ilmin kapısı olan Hazreti Ali Celcelutiye kasidesinin mürşidi olmuştur. İsmi azam olan, yani Allahu Teala'nın Esmaül Hüsnası hiçbir duasını reddetmediği özel isimler, Kasemi Cami, bütün sırları içerisinde barındıran özel isimlerdir. Kasemi Cami, Kur'an-ı Kerim, Zebur, Tevrat, İncil ve daha birçok sırları içerisinde barındırdığını belli eder. Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelir. Ey Muhammed, Rabbin sana selam ediyor. Selamın da en ikramlısını ihsan buyuruyor. Bu sana hediye edilen özel bir duadır. Ey kardeşim Cebrail, der Resulullah aleyhisselam. Nedir bu dua? İçeriği nedir? Cebrail aleyhisselam cevap verir. Bu duanın adı Celcelutiye duasıdır. İçerisinde ismi azamı barındırır ve kasemi camidir. Arş-ı Ala'ya yazılmıştır. Eğer yazılmamış olsaydı Arş-ı Ala'yı hiçbir melek taşıyamazdı. Güneşin kalbine yazılmıştır. Eğer yazılmamış olsaydı güneş doğamazdı, batamazdı ve ziyasını gösteremezdi. Ayın kalbine yazılmıştır. Eğer yazılmamış olsaydı ay kendini gösteremezdi. Cebrail aleyhisselamın kanadına yazılmıştır. Eğer yazılmamış olsaydı yeryüzüne inemez, gökyüzüne çıkamazdı. Mikail aleyhisselamın başına yazılmıştır. Şayet yazılmamış olsaydı yağmurlara, göklere ve hiçbir doğaya hükmedemezdi. İsrafil aleyhisselamın alnına yazılmıştır. Yazılmamış olsaydı sura üfleyemezdi. Azrail aleyhisselamın eline yazılmıştır. Yazılmamış olsaydı hiçbir mahlukatın canını alamazdı. Yedi kat göğe yazılmıştır. Yazılmamış olsaydı gök yükselemezdi. Yedi kat yere yazılmıştır. Yazılmamış olsaydı olduğu gibi sabit kalamazdı. İşte bu isimleri Hazreti Adem okumuştur. Celcelutiye duası ilim ve şifa kanalıdır. İlim ve şifa olsun inşallah. Sevgilerimle.